Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün bu videoda tekrardan iyi silah mı kötü silah mı oynuyoruz. Çünkü gerçekten bu challenge'ın başına gelmeyen kalmadı. Bir daha çekmek istemiyorum. Yani sizlere VP vermek için bir challenge yapayım dedim. İlk önce video çok kısa sürdü, VP veremedim. Video 5 dakika bile sürmedi. Sonra dönüp dedim ki bir daha çekeceğim. Part 2'sini çekeceğim. Veremezsem de VP en azından adam akıllı video olsun dedim. Ne oldu arkadaşlar? Hemen cevaplıyorum. Yine veremedim ve bu sefer verememe sebebim iyi silahın Outlaw olmasıydı. Outlaw silahımı seç spreyinden sonra geldiği için spreyin içerisinde yok. Sonrasında yorumlarda bana bunu yazdınız. Yasemin editlerken dönüp dedi ki ya Buse bu böyle değil miydi falan filan. Yapacak bir şey yok. Dedim ki part 3'ünü çekeriz yani. Part 3'ünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu artık son olsun. Sizlerden 5 kişiye VP vermek istiyorum artık. Yine iyi silah kötü silah için çark döndüreceğiz ve oyunda silahın gelip gelmemesine göre arkadaşlar benden 5000 VP kazanacaksınız. Yani 5 kişi 1000 VP kazanacak. İzlemediyseniz bu hafta izleyenler çok aşina, eski videolara bakıp izleyebilirsiniz diğerlerini de. Hızlıca iyi silah için çarkımızı döndürüyorum. Ghost arkadaşlar. Eğer ki silahımı seç spreyinden Ghost gelirse 5 kişi 1000 Valorant puanı kazanacak. Yani 975 oldu galiba şu an güncel. Ve kötü silahımız için döndürüyorum. Kötü silahımız Spectre. Tamam. İkisi de spreyde olan silahlar. Bu sefer riskimiz yok. Ghost ve Spectre arkadaşlar. 3 maç oynayacağız. Bu 3 maç içerisinde Ghost veya Spectre gelirse Ghost'ta 5000 VP kazanıyorsunuz. Spectre'de video bitiyor olacak. Umarım Spectre gelmez. Şu duvar uğursuz duvarımız. O yüzden bu duvarda yapmayacağım. Bu duvarda çevireceğim. Dön babam dön, dön babam dön. Operatör geldi, hiçbir şey ifade etmiyor. Ghost getirmemiz lazım. Evet, 3 farklı tarzda şarkı birleştirdim. Nasıl? Arkadaşlar bu arada Kick Chat ile yaptığımız bir challenge vardı. Onu YouTube'a da uyarlamıştım. Sizden kelimeyi bilmenizi söylemiştim. Yoruma yazdığınız kelimeleri ipucu da vermiştim sabit yorumlarda ama henüz kimse kelimeyi bilemedi. Kelimeyi söylüyorum artık. Daha fazla araştırmaya, aratmaya gerek yok efendim. Kelimemiz Falya Nostu, büyük yunus balığı demek kendisi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. Zamanı gelmişken artık hani sormayın kelime ne diye. Zaman verdim, bilemediniz. Bilseydiniz benden bir kişi daha 1700 VP kazanıyor olacaktı. Bu ara çok fazla VP dağıttım Foxepin sponsorluğunda. O yüzden lütfen Foxepin'e referansımdan üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada, sabit yorumlarda mevcut mu? Aa, Allah.
Hadi hadi hadi.
Öldün çık. Genç.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Ya Neon beni holdlasaydın ya. Bu duvarda çevireceğim. Çevir kazı yanmasın. Dırırır. Aa yine Judge. Spectre gelmediği sürece safe'iz. Hayır, hayır, hayır. Adam arkama kadar geçmiş.
Spike A'da düştü.
Yıkıldım. Dön.
Ki alırım.
Bakmıyoruz.
Ney?
Sonra bakacağım. Hop.
Tabii ki alırım.
Odin. Nice, nice, nice. İşte ihtiyacımız olan silah buydu. Yapma ya. İkidir Raze'e şuradan ölüyorum. Ağlayacağım artık. Tavana atabiliyor muyum lan? Vallahi atabiliyormuşum. Shorty. Atakta hiç güzel bir şey değil Shorty. Tercih değil. Hii, yetiştim sandım. Yetişememişim.
Arka.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır ya abi artık Raze'e ölmek istemiyorum ya.
Spike A'da düştü.
Tam böyle pusuyorum, hazırlanıyorum doğru adım için ve Raze gelip beni öldürüyor. Of vallahi bu challenge bana hiç uğurlu gelmedi yani. Bu challenge'ın bütün videolarında kimseyi vuramıyordum.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Çok uyumsuz silahlar geldiği için. Vandal. <laughs> Ağlayacağım, ağlayacağım, ağlayacağım.
Ben kaçar.
Param yetmiyor şimdi de ya. Şükür demiştim. Yani en azından Spike'ı kurdum. Aman ya işte o Bucky ile oynamamam gerektiği için yaşandı bu sahnede, biliyorsunuz değil mi? Kuralına göre oynamayınca da başıma hep bunlar geliyor. Ay çok tilt oldum şu challenge'a. Vallahi bir ghost gelsin 5 kişiye 1000 VP vereyim gideyim ya şu videodan. Beni geriyor bu video artık.
Yakışıklı surat. Hadi hadi hadi.
Ya Rabbi sabır. Param varken bulldog veriyor, yokken vandal veriyor.
Hızlı hızlı.
Varken bulldog veriyor, yokken vandal veriyor. Yani ben ne yapayım? Aha aynı böyleyim yani. Bu iş nedir ya?
Yani koşuyorum arkamdan niye shift basıyorsunuz?
Ulan
Spike B'de düştü.
adamlar midi bırakıp gitmiş Johnny.
Son sayı.
Hadi bir ghost. Yine bulldog. Hayır bu spreyle oynamak da oyunun en zor challenge'larından biri bence ya. Hep böyle karşındakinin ekonomisine orantısız bir silahla oynuyorsun çünkü. Adamlar güçlü oluyor yani hiçbir şey yapamıyorsun desek yeridir ya.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Reis senden nefret ediyorum ya. Bu maç kendinden nefret ettirdin ya. Adamda OP var, ben Bulldog pick alıyorum. Ne yapayım ki? Peki ikinci maçımızdayız ve Ghost getirmeyi başarabilecek miyiz? Başaramıyoruz. Ghost'u geçtim. Hep Bulldog'a takılı kaldı sprey. Kaçtır üst üste Bulldog veriyor.
Yani benim hem kilim çalındı hem de ayranım döküldü şu anda arkadaşlar. 68 Yoru'ya vurdum, 78 Reyna vurdum ve öldüm ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu challenge gerçekten sabır taşına çevirdi beni. Bize uğurlu hangi taş, hangi duvar, bak şu iki kapının arası hayırlı bir yer gibi hissettirdi. Ghost ver. Allah Allah, bir judge veriyor, bir bulldog veriyor, bir judge veriyor, bir bulldog veriyor, bir judge veriyor, bir bulldog veriyor. Oo, ne yapacağız bu işi? Ya ben orada duracaktım. Benim judge'ım var, git. Gitti gerçekten, çok mutluyum. Asla kendimi göstermeyip doğru zamanı bekleyeceğim arkadaşlar ve judge'la bela atacağım. Şimdi Neon'u da orada vurduktan sonra beni burada beklememeleri lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıradaki hedef etkisiz. Odaklanıyorum. Zayıflatıyorum. Üçü öldü.
O bomba sağdan gelmedi mi ya? Ah be, hakikaten bela olabilirdi. Çiçekçiye bakalım bir de. Bir de çiçekçinin kapısına deneyelim. Belki burası daha şanslıdır. Çiçekçi kız bak bana. Allah Allah. Tek silah challenge bulldog. Yok, bu çift silah challenge. Bulldog ve judge. Çok şüpheliyim burada.
Bir dahakine artık.
İntikam. Tam olarak bu. Az önce sen bana belamı vermedin ha.
Hedefi dengesizleşti.
Yapma. Dokunma. Kim dokunduysa sana. Döndür babacım, döndür. Bu AFK kardeşimizin hatırına bir ghost ver. Bir ghost ver Marshall. Okey.
Odaklanıyorum.
Yapma be. Alabilirdim ha. Ghost ver. Helal be. Sonunda be arkadaşlar. Sonunda bu videodan 5 kişi 1000 Valorant puanı kazanıyor ve yapmanız gereken tek şey sabitlenmiş yorumdaki Foxepin referans linkimden Foxepin'e üye olmak. Üye olanlar arasından 5 kişiye 1000 VP hediye edeceğim.
Spike ortada düştü.
Daha önce üye olduysanız bir saniye, şu adamları vurmama izin verin öncesinde lütfen. Daha önce üye olduysanız tekrar üyeliğinizi yenilemenize gerek yok.
Dengesizleştiriyorum. Üçü öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be, yapma be, hep bana kalıyor. Neyse be, sonunda challenge başarılı be. 5 kişiye 1000 VP arkadaşlar.
Kendine çok uğraşmak bunu biraz düşündüm.
Oh, çok mutluyum oğlum. Bir daha gelirse bir 5000 VP daha vereceğim lan. Ne veriyor? Ya anasının gözü be. Yeter be birader. Bulldog, bulldog, bulldog.
B'de düştü.
Zayıflatıyorum. Ultim hazır.
Yapma ya. Bir kişi daha omuz omuza savaşsa benimle muhteşem olabilirdi. Artık arkadaşlar gönül rahatlığıyla herhalde Vandal'ımla oynayabilirim. Hak ettim yani Vandal'ımla oynamayı bence.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Avluyu akladı.
Göster. Ya kazanabilirdim bu ele. Kazandım. Kazandım be. Abi bugün sonunda bu challenge eğlenceli ya. Allah'ım. Şükür ya. Vallahi çok mutluyum ya.
Nişan almanıza yardımcı olurum.
Çevir gelsin, bir el daha göster. Yolla kardeşime. Bak ya. Bir daha çeviriyorum ya. Zaten verdim artık VP'yi yani. Bir daha göster, ona katlayalım. Olmadı.
Yetersiz.
<laughs> Çok eğlendim.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Adam bana küp sövüyor. Ama ben çok eğleniyorum.
Dengesiz. Sanırım bu sonuncuydu.
Hehe. <laughs> Çok zevk aldım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Judge. Bu sefer nereye pussam her el arkalıyorlar. Bir yere pusmayacağım. Bu sefer Judge'ı önüme duvar atıp koştur koştur giderken kullanacağım. Sıktım ya, sıktım ya. Takım size hiç güvenmiyorum. 25 merminin 2 mermisini harcadığı için reload atıp smoke kullanmayan bir Omen'a güvenemem zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Jett.
Bir düşman kaldı.
Hadi Jett. Benim için al. Foxepin için al. Biricik sponsorumuz için al. 5 kişiye 1000 VP verdiğim için al bu eli be. Çözdü mü? Çözemedi. Aldık. Ace. Reis. <laughs> Ace Reis.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Bana laf sayarken iyiydi. Çok eğlendim arkadaşlar. Bu kadar eğleneceğimi düşünmüyordum. Bunun part 3'ünü çekerken artık VP verememekten bunalmıştım. Ama hem şu salak spreye rağmen adam vurmayı başarıp MVP bitirdim. Hem sizlerden 5 kişiye Foxepin sponsorluğunda 1000 VP verdim. Sabitlenmiş yorumlarda referans linkim var. Üye olun sadece. Hem de arkadaşlar vallahi artık bitirdim. Çok mutluyum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır videoyu. Keyif aldıysan, buraya kadar izlediysen bir beğeniyi de bana çok görme. Sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal, sağlıcakla kal. Bay bay.